Peki nişanlılık daha bir ciddi adımların atıldığı bir süreç.
Evet. Evet.
Bu dönemde psikolojik olarak çiftler nelere dikkat etmeli?
Evet. E, sözlülük döneminden sonraki nişanlılık artık profesyonelliğe adım atma dönemi oluyor.
Değil mi? Yani çıraklıktan e, biraz kalfalık dönemi gibi oluyor.
Çıraklıkta kalfalık. Ondan sonra zaten evlilikle şahlanıyorsa bu olay, noktalanıyorsa ki her sözlülükte nişanlıkta evlilik olacak diye bir kuralımız yok ama evlilikle noktalanıyor.
Evet. Tabii.
Bu da artık şeye, uzmanlık noktasına geçmiş oluyor.
Evet, o ustalık oluyor da.
Ustalık oluyor bu dönem. Aslında belki de en zor dönem ve de tadına doyulmayan dönem de bu dönem oluyor. Şimdi e, niş, sözlük, nişanlılık dönemi o dönemin e, kurgulandığı hani e, dönem oluyor. İşte tohumun ekildiği, bahçeye tohumun serpiştirildiği, ona bakımın sağlandığı dönem oluyor. Meyve dönemi ise artık evlilikte bunu nasıl yönettiysek bu dönem elde etmiş oluyoruz. Çiftler arasındaki sağlıklı ilişki, çiftlerin kendilerini oldukları gibi gösterme, birbirlerine karşı işte yalanın, e, atıyorum e, bazı farklı duygu durumların gizlendiği dönem olmaması gerekiyor nişanlılık döneminin. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani ütopik bir hayat değil. Mevcut var olan hayat ve kişilerin evet ben bu şekilde bir insanım, böyle durumlarım var. İşte temizlik noktasında hassassa bir insan, evet ben temizlik noktasında çok hassasım. Diğeri e, para harcama noktasında, iktisat noktasında böyleyse ben böyleyim gibi bu tarz duygu durumları ortaya serip bunun analizinin yapıldığı dönem olması gerekiyor nişanlılık döneminin.
Yani e, harbi delikanlıca e, e, diyelim ki obsesif durumlar varsa, takıntılı ya da titiz durumlar, e, işte damarı ve nasırları nerelerdeyse e, ha, şeffaf bir şekilde böyle bir sıkıntım var benim.
Tabii. Tabii. Tabii.
İşte e, bana e, partime dil uzatıldığında veya benim memleketime dil uzatıldığında veya bana öfkelenildiğinde veya buluşma yerine geç gelinmesi durumunda çok ciddi değersiz hissederim veya e, yüksek tepki verebilirim.
Evet. Evet.
Bununla ilgili e, karşılıklı yardımlaşma, anlayış, çerçevenin belirlenmesi ve e, daha da çözülmeyecek gibi gözüküyorsa, hani evlenince düzeliriz bir e, şehir efsanesi var ya, hani düzelmez halbuki.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yok öyle bir şey yok zaten.
E, anladığım kadarıyla sizden hani e, yardım almaları gerekiyor. E, bu noktada değerli seyirciler, sözlülük, e, baştan sevgililik, sözlülük, nişanlılık döneminde bütün kartlarınızı açık oynayın, hayallerinizi beraber kurun.
Evet.
Bir sorun yaşıyorsanız bireysel veya çift olarak e, profesyonel yardım alın. E, kısaca aslında sevgililik, e, sözlülük, nişanlılık okullarına devam edin diyorum. Şu ana kadar bu özet olarak bunu geldi.
Evet.